Amaç Matematiğe hoş geldiniz arkadaşlar. 7. sınıfların konusu olan tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemini geçen dersimizde görmüştük. Bu videomuzda da tam sayılarda toplama işleminin özelliklerini göreceğiz. Gelin bu özellikleri birlikte tanıyalım. Tam sayılarda toplama işleminin değişme özelliği vardır, birleşme özelliği vardır, etkisiz eleman yani diğer adıyla birim eleman özelliği vardır ve toplama işlemine göre tersi özelliği vardır. Tek tek bunları inceleyelim arkadaşlar. Kolay konulardır, kolay özelliklerdir. Nasıl tanıyacağım soruda ona bakalım. Değişme özelliği. Tam sayılarla toplama işlemi yaparken toplanan sayıların yerleri değiştiğinde sonuç değişmez. Ne demek istiyorum? Burada artı 10 artı eksi 8 işlemi vermiş arkadaşlar. Bu işlemi yaparsam, geçen videomuzda görmüştük, hatırlayalım. Toplama işlemi zıt işaretli olduğunda çıkartıyorum ve büyük olanın sözü geçiyordu. Artı 2. Değişme özelliği şunu söyler arkadaşlar. Bu tam sayıların yerleri değiştiğinde, adı üstünde değişme özelliği. Yerlerini değiştirdiğimizde bu işlemi tekrar yaparsak işlemin sonucu değişmiyor. Yine eksi 8 artı artı 10 zıt işaretli çıkartıyorum ve büyük olanın sözü geçiyor. Sonuç aynı mı? Evet aynı. O zaman toplama işleminin değişme özelliği vardır diyorum. Bir örnekle daha inceleyelim. Eksi 21 artı artı 10 işleminde. Yine zıt işaretli vermiş. Çıkartıyorum. 21'den 10'u çıkartırsam 11 eder. Büyük olanın sözü geçiyordu. Eksi 11. Yerlerini değiştirdiğim zaman sonucum yine aynı olacağı için eksi 11. Toplam işleminin değişme özelliği vardır diyorum. Kafanızı şöyle kodlayabilirsiniz. Yerler değişiyor. Değişme özelliği. Adını da buradan alıyor zaten. Değişme özelliği kolaydır. Anladığınızı düşünüyorum. Gelin bir de birleşme özelliğini inceleyelim. Birleşme özelliği 3 veya daha fazla tam sayı ile toplama işlemi yaparken öncelikle hangi sayı çiftini topladığının işlem sonucuna bir etkisi yoktur. Ne demek istiyorum? Dikkat edin. 3 tane tam sayı vermiş. Daha fazla da verebilir. Parantezin işlem önceliği vardı. Bana diyor ki önce bu ikisini topla, ardından eksi 15 topla diyor. Toplayalım. Parantezin içindeki işlemi yaparsam, yani artı 8 artı artı 22 işlemini yaparsam aynı işaretliler toplarım. Birbirlerini severlerdi ve ortak işareti yazarım. Ardından diğer tam sayıyı toplarsak Tekrar yapıyorum. Zıt işaretliler birbirlerini sevmezler, çıkartırdım ve büyük olanın sözü geçerdi, artı 15. Sonucu buldum. Bu sefer parantezi yerini değiştiriyorum. Son ikisini alıyorum. İlk ikisini gösteriyordu. Bu sefer son ikisini gösteriyor. Bu durumda parantezin işlem önceliği olduğu için artı 8 bir dursun. Önce parantezin içindeki toplama işlemini yapayım. Ardından artı 8 toplayacağım. Yapıyorum. Artı 22 artı eksi 15 zıt işaretli çıkartırım. Büyük olanın sözü geçer, artı 7. Artı 8 artı artı 7 işleminde aynı işaretliler birbirlerini severler, toplarız ve ortak işaret yazılır. Bakınız sonucum aynı. Sonuç aynı olduğu için toplama işleminin birleşme özelliği vardır diyorum. Yani toplama işleminde hangi sırayla yaptığınızın önemi yok arkadaşlar. Kafanızı şöyle kodlayabilirsiniz. Parantez bu iki sayıyı birleştiriyor. Birleşme. Bakın burada da son iki tam sayıyı birleştirmiş. Birleşme özelliğini anladığınızı düşünüyorum. Kolay. Tekrar söylüyorum. 3 veya daha fazla tam sayıda kimleri topladığınızın sırasının önemi yok. Yine sonucum aynı olacak arkadaşlar. Buna birleşme özelliği diyoruz. Gelelim üçüncü özelliğimize. Üçüncü özellik etkisiz eleman. Diğer adıyla birim eleman özelliğidir. İşleme girdiğinde sonucu değiştirmeyen sayıya etkisiz eleman diyoruz. Yani sayıyı etkilemiyor arkadaşlar. Sonucu etkilemiyor. Bunu kastediyor. Kafanızda bu şekilde kodlayabilirsiniz. Sonucu etkilemiyor. Etkisiz eleman. Peki toplama işleminde etkisiz eleman kaçtır? Yani bir sayıyı hangi sayıyla toplarsam sonuç değişmez? Tabii ki de 0. Etkilemiyor arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Artı 32'yi ne ile toplarsam artı 32 eder? 0. Etkilenmemiş. Ya da hangi sayıyı eksi 50 ile toplarsam sonuç yine eksi 50 eder. Tabii ki de 0 diyorum. Yani toplam işleminin etkisiz elemanı 0'dır diyoruz. Bu zaten ilkokuldan beri bildiğimiz bir ifade. Gelelim dördüncü özelliğimize. Yeni tanıştığımız bir ifade arkadaşlar bu. Toplama işlemine göre tersi. Ne demek bu? Bir tam sayı ile toplamı sıfıra eşit olan sayıya o tam sayının toplam işlemine göre tersi denir. Yani ifade edersek arkadaşlar artı 4'e ben ne eklersem 0 olur.
Arkadaşlar hatırlayın, modelleme göstermiştim. Artı 4. Artı 4'ten bu artıları 0 yapmış. Yani bunların hepsini dövmüş, götürmüş. Kimler döver? Eksiler tabii ki de. 1 eksi 1 artıyı döver, 1 eksi 1 artıyı döver, 1 eksi 1 artıyı döver, 1 eksi 1 artıyı döver. Elde var 0. Yani eksi 4'tür diyorum. Toplama işlemine göre tersi eksi 4'tür. Aynı şekilde eksi 5'i inceleyelim. Eksi 5'i kaç ile toplarsam 0 eder. Yani 5 tane eksim varmış. 5'ini de götürmüş. Kim götürür? Tabii ki de zıt işaretlisi götürür. Eksi 5 ise bunu kaç ile toplarsam 0 eder? Artı 5 bunu götürür arkadaşlar. Aa, dikkat ettiniz mi? Artı 4'ün toplama işlemine göre tersi eksi 4, eksi 5'in toplama işlemine göre tersi artı 5'tir. Yani zıt işaretlisidir arkadaşlar. Çok kolay. Artı ise eksi, eksi ise artı oluyor. Peki sıfırın toplam işlemine göre tersi nedir? Sıfırı kaç ile toplarsam sıfır eder? Tabii ki de sıfırdır. Sıfırın işareti olmadığı için işte önündeki işaret değişir tarzı bir ifade kullanmıyoruz. Sıfır sıfırdır. Ama artı ise eksi, eksi ise artı şeklinde toplam işlemine göre tersini kolaylıkla bulabiliriz arkadaşlar. Ama mantık şudur: toplandığında sıfırı vermesidir. Tüm özellikleri gördüğümüze göre arkadaşlar bununla ilgili birkaç tane örnek çözelim. Karşımıza çıkacak yorum tarzı sorulardır bunlar. Bakalım, artı 20 artı eksi 8 eşitmiş. Kutucuk artı artı 20. Bu işlemi eşitse sonuçları demek ki ne olmuştur diyorum. Bakın artı 20 burada, artı 20 burada. Olsa olsa kutucuk eksi 8'dir diyorum. Bunun yorumunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Bulmacı gibi hangi sayı yoksa odur diyoruz ama benim için önemli olan hangi özellik var. Dikkat edin, artı 20 eksi 8, eksi 8 artı 20 yerleri değişmiş. Yani değişme özelliği kullanılmış diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. İkinci özel örneğime. Eksi 36 ile neyi toplarsam eksi 36 olur. Dikkat edin, aynısı yani etkilenmemiş sıfırdır. Hangi özellik? Etkilenmediği için etkisiz eleman özelliğidir diyorum. Bu tarz bir yorum çıkar.
Bakıyorum bir sayı ile 0'ı toplamışım, eksi 12 olmuş. 0 etkilemez ki. Etkilemediği için eksi 12 ise kutucuğumda eksi 12'dir diyorum. Tekrar söylüyorum, 0 etkilemedi. Burada da etkisiz eleman özelliği kullanılmıştır arkadaşlar. Birlikte yorumlayalım. Diğer örneğim artı 5 artı büyük parantez açmış eksi 36 artı artı 16 eşitmiş artı 5 artı kutucuk büyük parantez içerisinde artı eksi 36. Bunlar eşitse arkadaşlar artı 5 burada, artı 5 burada. Eksi 36 burada, eksi 36 burada. O zaman kutucuk olsa olsa artı 16'dır diyorum arkadaşlar. Yorum kolay. Peki ne özelliği kullanılmış? Dikkat edin, köşeli parantez var. Bakın bu ikisini birleştirmiş. Eşitliğin diğer tarafında da ilk iki tam sayıyı birleştirmiş. Yani birleşme özelliği kullanılmıştır diyorum arkadaşlar. Gelelim diğer örneğimize. Eksi 7 ile kaçı toplarsam 0 eder. Sonuç 0 olmuş. Yani bu bunu dövmüş, götürmüş. Eksi 7'yi kim götürür? Artı 7 götürür. Zıt işaretlisi mi çıktı? Evet. Ne aklımıza geliyordu? Toplama işlemine göre tersi özelliği aklımıza geliyordu. Tüm özellikleri anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Son olarak tekrardan toplam işlemine göre tersini yorumlayalım. Dediğim gibi çok kolaydı. Eksi 12 sayısının toplam işlemine göre tersi tabii ki de zıt işaretlisidir. Artı 12'dir diyorum. Ya da artı 56'nın toplam işlemine göre tersi eksi 56'dır diyorum. Zıt işaretlisidir. 0 sayısının toplam işlemine göre tersi 0'dır. Ve lütfen dikkat edelim, sıfırın işareti yoktur arkadaşlar. Maalesef bazı arkadaşlarımız da artı 0, eksi 0 ifadeleri kullandıklarını duyuyorum ve buna çok üzülüyorum. 0 ne negatiftir ne de pozitiftir. Tam ortada. Sıfırın işareti yoktur ve sıfırın toplam işlemine göre tersi yine sıfırdır diyorum. Toplam işleminin özelliklerini gördük arkadaşlar. Amaç Matematiğe abone olmayı unutmayınız. İyi çalışmalar diliyorum.